Şimdi Kastamonu'ya gideceğiz. Kastamonu'nun yöresel lezzetlerinden birisi olan ve yaklaşık dört yüz yıllık bir tarihe sahip olan Kastamonu'nun meşhur simidi coğrafi işaret belgesi aldı. Detayları da şimdi Kastamonu'ya gidelim ve A Haber muhabiri Recep Doğru'dan dinleyelim.
A Haber ekipleri olarak Kastamonu'dayız. Kastamonu'nun en eski ve en tarihi fırınlarından bir tanesindeyiz. Ee, ustamızdan Kastamonu simidinin yapımını dinleyeceğiz. Lezzet yolculuğuna birlikte çıkacağız. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet, e, hummalı bir çalışma içerisindesiniz. Simit yapımını bizlere baştan sona bir anlatır mısınız?
Evet efendim. Öncelikle hamuru yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra yaklaşık yarım saat bekliyoruz. Hamur e, kıvamına geldikten sonra gramajını da kesiyoruz.
Tabii biraz da kürekten sakınmak lazım.
Evet. Gramajına kesilen simitler fitil yapıyoruz öncelikle. Fitil yapıldıktan sonra halkalar şeklinde bağlıyoruz simidi. Bağlanan simit pekmezli suda kazanda haşlanarak yaklaşık orada bir beş dakika pişmesini bekliyoruz. Pişen simidi de e, fırına atıyoruz. Fırında da yaklaşık on beş yirmi dakika pişiyor. Pişen simidi de Kastamonu halkının hizmetine sunuyoruz.
Tabii yapımı e, kolay gözükse de uzun saatler harcıyorsunuz, mesai harcıyorsunuz, kaçta başlıyorsunuz, kaça kadar simit yapımına devam ediyorsunuz?
Evet efendim. E, sabah yedide başlıyoruz. Akşam beş buçuğa kadar üretime belli aralıklara devam ediyoruz. Kastamonu halkına sıcak sıcak sunmaya devam ediyoruz.
Tabii Kastamonu'da simit kültürü biraz farklı. Diğer illere göre Kastamonu'da insanlar e, simide önem veriyor. Kahvaltılıklar, yani kahvaltıda mutlaka simit olmalıdır. Bu bir kültür mü Kastamonu'da?
Evet efendim, Kastamonu simidi özellikle biz, bizde simit kültürü daha farklı. E, susamlı simitten daha çok sade simit tercih ediliyor bizde.
Peki yani susamlı ve susamsız. Bunun ayrı bir ismi var mı Kastamonu'da?
Kastamonu sade simidi geçiyor bu. Coğrafi işaret belgemizi
Onu da konuşalım yani. Tabii simit coğrafi işaret belgesi alarak kendini Kastamonu'da tescilledi.
evet tescilledik. Kastamonu bu coğrafi işaret belgesini almada belediye başkanımıza, oda başkanlarımıza, Tabakoğlu Simit olarak şahsım ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyoruz.
Bir de e, ben şu an kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bu noktayı gösterirse özellikle gramajına dikkat ediyorsunuz. Bir simit kaç gram?
Evet. Pişmişi yüz gram ama biz yüz yirmi ikiden kesiyoruz şu anda. Pişmişi yüz gram.
Fırından çıkmış hali yüz gram.
Evet. E, fire veriyor bu. yirmi iki gram. Pişmişi yüz gram.
Peki simidin farkı nedir? Diğer simitlerden püf noktası nedir? Lezzet farkı.
Susamsız olması, sade, mideyi yormayan, Kastamonu Susamsı.
Kolaylıkla tüketilebilir.
Evet, kolaylıkla tüketilebiliyor. Bayatlayan simidi, biliyorsunuz bizim tiritimiz meşhur. Tirit yapımında kullanılıyor. Kastamonu susamsı simidi. Bu da ayrı bir özelliği var.
Kolay gelsin sizlere e, diyelim. Evet, söylemiş olduğumuz gibi bizler bugün Kastamonu'daydık. Kastamonu'nun en tarihi fırınından e, sizlere simidin tarifini e, aktardık diyelim. Şu anda da e, fırından sıcak sıcak simitler çıkıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi biz sizler için tabii ki bir tanenin tadına bakacağız gerçekten. E, şu an görüntüsünü görüyorsunuz ama keşke e, o kokusunu ve lezzetini de sizlere aktarabilseydik diyelim. E, şu anda biz tadına baktığımızda gerçekten Kastamonu simidi lezzetiyle ön planda diyelim, bir sözü Kastamonu'dan size bırakalım.